Rizespor ailesi, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Sevgili hemşerilerim, değerli basın mensupları, son yıllarda sürekli olarak hemşerilerimden, Rizespor taraftarlarından ve camiamızdan Rizespor Başkanı olmak konusunda büyük bir talep görmekteyim. Bu gerçekten çok onur ve gurur verici. Rizespor Başkanlığı her Rizelinin gurur duyacağı, gönülden isteyeceği şerefli bir makamdır. Bugüne kadar maddi, manevi hiçbir desteği esirgemediğim memleketimin medarı iftiharı Rizespor'a henüz zamanı gelmediği için başkan olmayı düşünmediğimi iki kez basın açıklaması yaparak duyurmama rağmen bu teveccüh her geçen gün artarak devam etti. Rize ile adım öyle özdeşleşti ki, özdeşleşmiş durumda ki bu ısrarlı teveccüh karşısında ben de Rizespor'a hizmet borcum olduğu ve artık zamanının geldiğini düşünüyorum. Bu nedenle 19-26 Haziran 2020 tarihinde yapılacak genel kurulda bu şerefli makama aday olma onurunu yaşamaya karar verdim. İnşallah genel kurul teveccüh gösterip bu şanlı görevi bize verirse çözüm üretebilecek güçlü bir kadro ile başarılı yıllar için geliyor. Rizespor için elimizden gelenin en iyisini yapacağımızdan hiçbir hemşerimin şüphesi olmasın. Bu camianın menfaatlerini ön planda tutmak ve geleceğini inşa etmek amacıyla yola çıktık. Rizespor'u sadece Rize ile sıkışıp kalmaktan kurtaracağız ve bu büyük camiayı zamana taşıyacağız. Bunun altını çizerek söylüyorum. Zamana taşıyacağız. Sadece Rize'de değil, tüm dünyada yaşayan Rizeli hemşehrilerimin de büyük desteğini alarak köklü bir değişim ve yenilikçi bir anlayış için çıktığımız bu yolda hem saha içerisinde hem saha dışında muvaffak olarak Rizespor'u zamana taşıyacağımıza kalben inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum ve Rizespor Spor Kulübü Başkanlığı'na adaylığımı burada huzurunuzda açıklıyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Burada soru cevap yapmayacağım. İçeride konuştuk soru cevap.